Merhaba kıymetli arkadaşlar, hepiniz bu videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda biraz daha duygusal şeylerden, yani maaş, para gibi olaylardan konuşacağız inşallah. Memurlar neden ayın 15'inde maaş alır? Aslında bu videonun konusu bu ama ben birkaç bir şey daha konuşmak istiyorum. Hani diyorlar ya, benim çok güldüğüm konulardan bir tanesi sokakta polise diyorlar, okulda öğretmene, camide hocaya, başka şeylerde de bir sürü memurlara bizim vergilerimizle maaş alıyorsun. Bu videonun konusu neden ayın 15'indeydi ama biz aslında çoğu işletmeden, mesela çiğ köfteciye girdiğimiz zaman bir çiğ köftecinin bugünkü cirosu 60-70 bin TL'den daha fazlayı buluyor. Vergi miktarını gördüğünüz zaman bir bakıyorsunuz ki orada 1000 TL ödemiş 6 ayda, bir senede ya da senelik ödediği vergi miktarı size belki de bizim maaşımızın %10'u kadar 3000 lira 5000 lira ödemiş. Garip şeyler. Neyse, bunlar uzun meseleler kıymetli arkadaşlar. Ben ayar olduğum şeylerden bir tanesi aslında bu. Bizim vergilerimizle maaşını alıyorsun. Ya biz de aslında çalıştığımızın karşılığını alıyoruz. Biz sanki şey miyiz? Devlet babanın bir tane ağacı var ondan topluyor falan filan değiliz. Neyse, fazla konuyu dağıtmayalım. Bugünkü videomuzun konusu memurlar neden ayın 15'inde maaş alır? Kıymetli arkadaşlar, benim yıllardır aklımdaydı. Benim babam da devlet memuruydu. Oldu tabii ki. Duy diyorum. Amcalarım vesaire vesaire de devlet memuru sevgili arkadaşlar. Memur zihniyeti derler ya, tam da o bizde var. Ben çocukluğumdan beri çok çok düşünürdüm bunları. Birkaç ana başlık altında bunları sizlere açıklamaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Kıymetli arkadaşlar, memurların maaşı ne zaman yatıyor onu da söyleyeyim. Hemen saat 12.00 ya, bazı bankalar mesela iki haneli bir tane iş güçlerle ilgili bir banka var. O mesela 12.00'da 10'dayken yatırırdı. Şimdi katılım bankalarına geçtik. 1-2 gibi falan yatıyor. Neyse. Evet kıymetli arkadaşlar, videoyu biraz toparlamak gerekirse ya da bu videonun konusuna dönmek gerekirse memurlar neden ayın 15'inde maaş alır? Ben bunu çok merak ediyordum. Önceden beridir ve merakıma yenik düştü. Kıymetli arkadaşlar, nasip olursa bunları birkaç ana başlık altında anlatmaya çalışacağım. Ama bir anekdotla, hani deriz ya, ya benim maaşım yattı. Memur olmayan birisi ne yapar? Ya nasıl biz ayın 25'inde alıyoruz, biz ayın 1'inde alıyoruz ya da 30'unda. Mesela geçen gün bir arkadaşım ayın 30'unda olduğunu söylemişti. Ya dedim Şubat ayına denk gelirse o zaman da Şubat'ın 28'inde veriyorlar falan. Erkene çekiyorlar maaşı demişti. Bana hep garip gelmişti. Mesela ayın 15'inde yatması maaşların. Ayın 1'inde yatsa ne güzel, ayın sonuna kadar tıkır tıkır harcarız ama benim tahminim, yani devlet bunu neden böyle bir politika yapıyor? Kendi tahminimde en sonda vereceğim sevgili arkadaşlar. Biraz eğlenceli bölüm. Kıymetli arkadaşlar, küçük bir anekdotla olaya başlamak istiyorum. 1970'lerde maaşlar postaneden zarflarla ya da memur olduğumuz kurumda oradaki muhasebeciye gidiyoruz. Zarflarla beraber senin maaşın bu, al bakalım şeklinde yapılırmış eskilerde. Ve ayın 15'i herkesin dört gözle beklediği günlerden bir tanesi olurmuş. Şu anki olduğu günlerdeki gibi. Bazı bölgelerde maaş pazarı denilirdi bu günlere. Pazarcılar bile bu tarihi beklerdi çünkü satışlar artardı. Şimdi 2023, 24, 25 yıllarında sadece bu günleri genel itibariyle kutlayan şey %50'si bedava diyen çiğ köfteciler kaldı arkadaşlar. Maaş pazarı falan pek de olmadı diyebiliriz. Evet kıymetli arkadaşlar, konumuzu fazla dağıtmadan Tekrar dönecek olursak birinci maddeden başlamış olalım. Sevgili arkadaşlar, bunların ilk sebebi biz 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olduğumuzdan dolayı orada şöyle bir madde geçmektedir. Bu maddede de maaşlar her ayın 15'inde peşin olarak ödenir hükmü var sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı aslında ilk sebebimiz bu. Bir anekdotla araya gireyim. 1970'lerde postanelerden zarfla maaşlar dağıtılıyormuş. Her ayın 15'ine dört gözle beklendiği bir günde bazı bölgelerde ise maaş pazarı denilirmiş sevgili arkadaşlar. Pazarcılar bile bugünü tarih belirlerdi. Çünkü satışların en fazla yapıldığı zamanlardan bir tanesi olurmuş. Günümüzde sadece bunu çiğ köfteciler hatırlıyor. Ne yapıyorlar? %50 indirimler falan filan gibi şeylerle ister istemez kampanyalarla bir şekilde memurları faydalandırmak istiyorlar diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bunun aslında birinci sebebi kıymetli arkadaşlar budur diyebiliriz. Diğer bir maddemiz sevgili arkadaşlar, peki bu maaşlar neden peşin ödeniyor? Memurlar maaşlarını peşin ve önceden alır arkadaşlar. Yani 15 ile ay sonu arasını henüz çalışmadan peşin almış olurlar. Bu sistemin mantığı da şundan gelmektedir. Devlet çalışanlarına güveniyor. Bu birinci sebebi. İkinci sebebi ise işini yapacağı varsayımıyla maaşını önceden veriyor ki sevgili arkadaşlar bu şekilde bir sistem oturtturmuş diyebiliriz aslında. Bir diğer sebebi ise sevgili arkadaşlar tek tip ödeme yöntemi olmasından dolayı. Mesela kamu kurumlarının hepsi aynı gün maaş ödediğinden dolayı arkadaşlar muhasebe kolaylaşıyor. Banka sistemi bir düzene giriyor. Otomatik ödemeler, kredi kartının taksitleri vesaire vesaire arkadaşlar ya da bizlerin faturaları bunlara göre belirlenip bundan sonra biz yolumuza daha rahat bir şekilde bakmış oluyoruz kıymetli arkadaşlar. Bu gibi önemli kolaylıkları vardır diyebiliriz. Örneğin bir muhasebeci düşünün sevgili arkadaşlar. Her memurun farklı bir zaman diliminde mesela Diyanet İşleri Başkanlığı ya da İl Müftülüğü ayın 10'unda verdiğini, itfaiyenin işte valiliğin ayın 15'inde, 17'sinde, 20'sinde verdiğini düşünün sevgili arkadaşlar. Kamu kurum ve kuruluşları farklı bir zaman diliminde verse bu sefer hem banka sistemi aksar hem muhasebe olayları aksamaktadır. Bu gibi problemler, sıkıntılar meydana gelmesin diye sevgili arkadaşlar tek tip ödeme yöntemi uygulanıyor ve bundan da bu şekilde faydalanmayı öngörüyor diyebiliriz. Evet kıymetli arkadaşlar, 3 aşağı 5 yukarı toparlamak gerekirse memurlar neden ayın 15'inde maaş almasının asıl sebebi kanunu düzenleme birincisi, peşin ödeme sisteminin hayata geçirilmiş olması, kamu maliyesinin işleyişi ve pratik ve planlı muhasebeden dolayı sevgili arkadaşlar ayın 15'inde maaşlar yatıyor. Bana soracak olursanız benim şahsi tahminim kıymetli arkadaşlar psikolojik olduğunu düşünüyorum. Çünkü ayın birinde devlet maaşı verse o ayın 30'una kadar düşünsenize 30 gün var yani. Ama bizler ne yapıyoruz? Ayın 15'inde aldığımız için ay sonu elimiz darda falan filan demeyelim Diye bu şekilde arkadaşlar biz işte kiralarda, aidatlar, şunlar bunlar ayın 30'una kadar bitse bile yeni bir ay başladığı için ayın başı olmuş oluyor. Ayın sonu bizim ne zaman arkadaşlar? Memurun ayın sonu ayın 15'ine doğru ama psikolojikman insan ayın sonu diyemiyor ayın ortasına. Bunun için sevgili arkadaşlar biraz daha zihinlerimiz sıkıntıya girmesin, stres altında olmayalım diye benim şahsi kanaatim bu yöndedir. Bu videoyu da buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka merak ettiğiniz konular varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza yollamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.